Ben Emine Bilgin, Artvin Şavşatlıyım. Yalova Çınarcık'ta Türkçe öğretmeni olarak görev yapmaktayım. 5 yıldır buradayım. Öncelikle nasıl başladığımdan bahsedeyim. 3 yıl önce başladım. Sosyal medyada görmüştüm. Sonrasında neden almayayım ki diye düşündüm. Baktım çok hızlı bir şekilde öğrenmeye başladım. Yani 4 kere falan düşmüşümdür. Ondan sonra hiç düşmedim. Hatta kışın bile yapıyorum. Ardından yarışlara katılmaya başladım. Bodrum'da oluyor yarışları. İlkinde şu boardla katılmıştım yani. 60 kişiden 29. oldum. Yeni almıştım o zaman. Sonrasında tekrar katıldığımda geçen yıl 23. oldum. Ama şöyle, bu yarış boardu değil. O yüzden biraz daha yavaş gidiyor. Birinciyle aramda 12 dakika vardı. Yarış boarduyla 6 dakika daha hızlı gidiyorsunuz. Eğer yarış boardu olsaydı ilk 10'da olacaktım. Bu yıl tekrar katılacağım. Ama bu sefer yarış boarduyla. İlk adım öncelikle yüzme bilmeleri gerekiyor. Yani belki can yeleğiyle de olabilir ama korkabilirler. Bir anda böyle dengede durup hızlı bir şekilde başlayacaklarını düşünmemeleri gerekiyor. Birkaç defa düşmek, tekrar çıkmak şeklinde. Ondan sonra kavradıktan sonra yani otururken ve ayakta bambaşka, onu söyleyebilirim. Ayakta daha özgür, böyle sanki denizde yürüyormuşsunuz gibi bir hissiyat oluyor. Önce şöyle, dizlerinin üstünde başlıyoruz. Kürek hareketleri, sağ sol düzgün bir şekilde yapabiliyor mu? Yaptıktan sonra yani bu bir saat kürek hareketi oluyor sadece. Bunu kavradıktan sonra ise artık yavaş yavaş dengede durma, ayağa kalkma. Tabii birkaç defa düşme. Düştükten sonra nasıl kalkılıyor onu gösterme. Yani board'a çıkma, onlar da çok önemli. Bunu öğrendikten sonra artık hiçbir problem yok zaten. Normalde rüzgar seviyesi onun altında olunca çok dengeli. Mesela şu an çok iyi.
Ama artık profesyonel olduktan sonra dalgalı denizde de yapabiliyorsunuz. O dalgayı kontrol ederek önünüze alıyorsunuz. Evet, dalga şu kadar, ben küreği şöyle çekmeliyim vesaire. Fark şu, hem çok eğlenceli, yani denizin ortasında çay kahve içebiliyorsunuz. Hatta biz arkadaşlarla kahvaltı yaptık. Sonrasında bütün vücudunu çalıştırıyor. Ben önceden sadece kolları çalıştırır diye düşünüyordum. Ama kalça, karın, üst bacak şeklinde. O yüzden diğer sporlardan ayıran bir fark. Şimdi ekipmanları tanıtıyorum. Bu kürek. Küreği şu şekilde ayarlıyoruz. Ben şuradan kendi boyuma göre en son çıkacak şekilde bu doğru oluyor benim için. Board'un kendisi var. Bu board'un kendisi. Şöyle göstereyim. Arkasında salması var. Salması yön vermenizi sağlıyor. Eğer salma olmazsa sağa sola savrulursunuz. Bu da bağlama ipi. Düştükten sonra sizden board uzaklaşmasın diye güvenliğinizi sağlıyor. Bu şekilde. Ben 12 yaşından büyük öğrencilere ders veriyorum. Daha küçükler için yurt dışında var ama şunu da, Türkiye'de göremedim board satışlarında. Onu söyleyebilirim. Şöyle şu an mesela hava çok iyi. Ama bir saat sonra hava nasıl olacak bunun bilgisi gerekiyor. Özellikle sadece rüzgar seviyesi de yetmez, dalga seviyesi. Bunu dikkate almayan kişiler fırtınaya yakalanabiliyor. Çünkü denizde belli olmuyor ve diğer şey de can yeleği olacak. Ne olur ne olmaz. Yapılabilir ama neopren kıyafetler gerekiyor bunun için. Tabii yeni başlayanlar için kış aylarında yapılamaz. Çünkü düşme ihtimali vesaire. Ama profesyonel olanlar yapabilir. Ben yapıyorum. Hiçbir sıkıntı da yaşamıyorum. En uygun aslında Yalova bunun için çok uygun. Yani birçok yere <laughs> uygun olduğunu söyleyebilirim. Çınarcık ve Yürüyen Köşk tarafında yaptım. Ama diğer yerlerinde de sahil kesimlerinde hiçbir sıkıntı yok. Dediğim gibi rüzgar ve dalga seviyesini dikkate aldıktan sonra hiçbir sıkıntı yaşamazlar. Şöyle turlar düzenlenebilir. Şehir dışından gelebilirler. Paddleboard turları. 30 Ağustos'ta mesela bir etkinlik yaptık. Paddleboard olanlar, ekipmanları olanlarla birlikte. Yaklaşık 9 kişiydik. Bu tarz etkinlikler olursa hem turizm açısından da Yalova'yı tanıtmak olarak güzel olacağını düşünüyorum. Eğitimler konusunda bilgi vermek isterim. Gün doğumu, gün batımı etkinliklerimiz oluyor. Orada katılabilirler. Yine rüzgar seviyesine göre hareket ediyoruz. Bu da sabah, bazen akşamüstü saatleri oluyor. İletişime geçtikten sonra ona göre bilgi veriyorum. Karşı tarafın müsaitlik olduğu duruma göre. Tamamen denizde başlıyoruz. Önce dizlerimizin üstünde yapıyoruz. Bu bir saatlik bir çalışma. Sonrasında ise ayağa kalkma çalışmaları oluyor.
Ortalama 3-4 derste tamamen öğrenebiliyorlar. Artık neredeyse 4 dersten sonra profesyonel bile olabilirler diyebilirim. Nerede ayağa kalkılmaz? Ondan bahsetmek istiyorum. Öncelikle kıyıda ayağa kalkılmaz. Çünkü eğer düştüğünüz zaman kafanızı çarpabilirsiniz. İnsanlar çevrenizde yüzüyorsa burada ayağa kalkılmaz. Çünkü onlara düşme ihtimaliniz var. Kalkabildiğiniz yer derinlik uygun olacak. Evet, burada düşersem sıkıntı yok şeklinde olursa orada kalkabilirsiniz. Yani burada ben bile profesyonel olduğum halde buna dikkat ediyorum. Bu çok önemli. Ayrıca bu yıl Çınarcık Kaymakamı Sayın Oğuzhan Erdi Atak'la görüştüm. Su Sporları Merkezi açılacak Çınarcık'ta. Paddleboard da olabilir mi diye söyledim. O da sıcak baktı. Seneye paddleboard olacak, turlar düzenlenecek. Bununla ilgili etkinlikler yapılacak. Şimdiden haberini vermiş olayım.